Oyundan Kazan kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle Katana yani Ronin DEX ile Axie Staking arasındaki farklara değineceğiz. Hangisi ne kadar çok getiriyor, hangisine ne yatırmalı gibi ufak nüanslara bakacağız. Bu videonun ana teması oynamadan kazan olacak arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Evet, hepiniz yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugüne kadar çektiğim videoların hepsi oyunu oynayarak kazanmaya yönelik videolardı. Bu videoda ise oyunu oynamadan kazanmayı inceleyeceğiz. Biraz daha farklı bir konsepte sahip olacak. Bunun için de Ronin Dex'i ve Axie Staking'i karşı karşıya getireceğiz. Hangisi daha verimli? İkisi de Axie Infinity'nin kullandığı sistemler. Beraber bakacağız. Öncelikle Ronin Dex'ten başlayalım arkadaşlar. Ronin Dex 4 Kasım tarihinde piyasaya sürüldü. Şu anki adı Katana arkadaşlar. Ve firma bunu sürerken de oyuncuların yeni Axie satın almak için harcadığı yüksek gaz fee'lerin önüne geçmek amacıyla çıkardı. Böylece artık siz de Axie Infinity'de bir takım kurmak istiyorsanız çılgınlar gibi bir fee harcamanıza gerek yok arkadaşlar. Ronin Dex de bunun yolunu bize açıkçası araladı. Peki sadece bunu mu yaptı? Hayır, bir de yeni coin çıkaracağını söyledi. Coin'in ismi RON arkadaşlar. Yani Ronin'in kısaltılmışı RON. Bu coin'i 90 gün boyunca likidite havuzlarında kazma imkanı tanıyor. Hemen beraber bakalım. Bakın burada Katana'ya girdiğimizde Farm diye bir bölüm var arkadaşlar. Farm'a girdiğinizde bakın AXS weth ve slp weth olmak üzere iki adet havuz var arkadaşlar. Bu iki havuzda da RON kazıyorsunuz. Buraya AXS WET'inizi veya SLP WET'inizi yatırıyorsunuz. Bunun karşılığında da günlük belli bir RON adediyle ödüllendiriliyorsunuz. RON henüz daha çıkmadığı için bir piyasa değeri yok. Çıktığında kaç dolardan çıkar tahmin etmesi zor. Toplam arzı 1 milyar fakat ilk çıktığında 100 milyon olacak. Bunu da nereden anlıyoruz arkadaşlar? Bir Substack'i okuduğunuzda burada gördüğünüz gibi arkadaşlar RON hakkında bilgi veriyor. Ve 90 günlük farmın ardından toplamda 100 milyon RON olacağını söylüyor arkadaşlar. Zaten bunu şuradan da hesaplayabilirsiniz. Bakın günlük 555.556 adet RON veriyor bu havuz. Aynısını bu havuz da veriyor. Bunların ikisini toplayıp 90 ile çarptığınızda 100 milyonu küsuratı ile beraber yakalıyorsunuz. Peki buraya para yatırdığınızda ne kadar RON kazarsınız? İsterseniz ona bir bakalım. Bunun için de istatistikleri kullanıyoruz. Şuradan analitik kısmına bastığınızda zaten bu sayfa açılıyor. Bakın burada AXS ve SLP ve havuzlarında ne kadar dolarlık işlem olduğunu görebiliyorsunuz. Sayfayı yenileyim. Burası büyük ihtimalle artacaktır şimdi.
Evet, 822 idi. 826 oldu gördüğün gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düzeltiyorum. 826 milyonluk AXS WETH var. Buradan arkadaşlar bu havuzdan yatırdığınız para bu havuzun yüzdelik bir dilimini oluşturuyor. Ve şurada görmüş olduğunuz paradan, daha doğrusu RON'dan o yüzdelik diliminizi alıyorsunuz. Bunu hesaplamanın en kolay yolu şu. Siz bu havuza 826 dolar yatırdığınızı düşünün. Yani 413 dolarlık AXS, 413 dolarlık WETH alıyorsunuz. 826 dolarlık toplam yatırımınız oluyor. Ve bu havuza yatırıyorsunuz. Bunu yapmak için arkadaşlar şöyle yapmanız gerekiyor. Öncelikle swap'a geliyorsunuz. Bakın benim burada WETH'im varmış. Eğer sizin burada başka coinleriniz varsa ayarlama yapıyorsunuz. Bize 413 dolarlık WETH, 413 dolarlık da AXS lazımdı. USDC'm benim 350 dolarlık varmış. Buradan AXS'i seçiyorum. Çeviriyorum. Bakın 347 dolar ufak bir fee var kesilen. 347 dolarlık verecek. Geri kalanı da buradaki WETH'imi o kadar şeye denk gelecek kadar 423 dolarlık AXS'i tekabül edebilecek kadar çeviriyorum. Akabinde farm'da geliyorum tekrardan açıyorum ve burada Provide Liquidity'ye basıyorum arkadaşlar. Burada Provide Liquidity'de ayarlıyorsunuz. İkisi de 423 dolara denk gelecek şekilde. Ve bastığınız zaman burada bir alan açılıyor. Bastığınızda artık sizin AXS WETH LP'niz oluyor. Yani siz bir Liquidity Provider oluyorsunuz. Akabinde farm'a geliyorsunuz ve buraya yeniden burada bir düğme açılıyor ve bunları stakeliyorsunuz. Bu şekilde oluyor. Başka bir videomda zaten bunu sizlere göstermiştim. Biz hesap işine gelelim. 826 dolara biz bu işi yaptığımızda arkadaşlar, yani 413 dolar ondan 413 dolar öbüründen koyup 826 dolara yaptığımızda biz bunun milyonda birine ulaşıyoruz arkadaşlar. Yani şuradaki 555.556'dan 6 sıfır atıyorsunuz. Günde 0,55 RON kazıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu havuza 826 dolarlık AXS WETH koyduğunuzda 413, 413 ondan 413 bundan koyduğunuzda 0,05 günde size RON ödülü veriyor. Aynı şekilde buraya da yine düz hesap olsun diye 548'den örnek vereyim. 548 dolarlık toplam SLP WETH koyduğunuzda da 0, yine 0,55 yani 0,55 adet yine RON verecek size arkadaşlar. Bu havuzun 90 günlük süresi var. 4 Kasım'da başladı. Ne kadar kalmış? 4 Şubat'ta bitecek arkadaşlar. Yani 4 Şubat Cuma günü bu havuz kapanacak. 4 Şubat'a kadar da kazdığınız RON'lar benim tahminime göre 4 Şubat'ta size verilecek ve siz de bozdurabileceksiniz. Yani buraya 800 dolarlık bir yatırım yaptığınızı düşünürsek, şuradaki rakamları göz önüne alalım. 826 dolarlık bir AXS ve WETH koyduğunuzu düşünürsek bugünden itibaren kaç günümüz var hesaplayalım isterseniz. 90 gün vardı şuradan itibaren. Biz tabi burada bir 7 günü kaybettik. 8, 9, 10, 11 günü kaybettik arkadaşlar. Yani 79 günümüz kaldı. 79 virgül Çarpalım. 0,55 dediğinizde 43,45, yani bugün bu yatırımı yaparsanız 90 günün sonunda eğer buradaki rakamlar değişmezse, ortalama 43,45 RON'unuz olacak. Yani bunlar değişse bile benim tahminimi sorarsanız toplam ödülünüz 35 RON'un altına düşeceğini ben düşünmüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Ama 43,45'ten hesaplayalım isterseniz. Peki RON piyasaya çıktığında ne kadar olabilir? Bu biraz zor bir soru. 100 milyon hacmi olan ve devamlı gaz fee olarak kullanılacağı için devamlı yakılan bir coin olduğundan dolayı yüksek fiyatlayabilir. Yüksek fiyatlamadan kastım da 1 doların üzerinde bir fiyata çıkabilir. Yani 1 dolardan bile hesaplasanız bu yatırımdan ortalama 43-45 dolar arası bir karınız olur. 800 dolarlık bir yatırımdan. Aslına bakarsanız biraz az bir miktar. Tabi daha yukarıdan çıkarsa 2 dolar, 3 dolar, 5 dolar, 10 dolar gibi rakamlardan çıkarsa çok daha fazla karınız olur. Ama buradaki riskiniz bir RON'un fiyatı, iki havuzun fazla şişmemesi ki siz bu kadar RON'u burada hesapladığımız RON'u kazanabilin arkadaşlar. Şimdi gelelim AXS Staking'e. AXS Staking size %117 yıllık ödül veriyor arkadaşlar. AXS Staking'in havuzu hep açık. 90 gün değil RON'da olduğu gibi. Biz burada neyi hesaplayalım? RON gibi 90 gün hesaplayalım. 79 gün hesaplamıştık arkadaşlar. 365 günde %117 veriyor. Yani siz 800 doları buraya yatırırsanız kaçtan hesapladık? Tam olsun. 826 dolardan hesaplamıştık. Bir AXS 144 dolar. 826'yı bölü 144 dediğimde arkadaşlar 5,73 AXS alabiliyormuşum bu parayla. 5,73 AXS'i buraya yatırdığımızı hesap edeceğiz arkadaşlar. Yıllık yatırırsak ne kadar alıyoruz? 3 aylık, 6 aylık ama bu videoda 79 günlükten hesaplayalım ki adil bir karşılaştırma olsun. 5,73 elimizde AXS var. %117 yıllık veriyorsa arkadaşlar. 117 bölü 12 dediğinizde 9,75 de size aylık verir. Onu da 30'a böldüğünüzde arkadaşlar 0,32 günlük veriyor. Biz 79 günden hesaplayacaktık. Yanlış hesapladık. Kaçtı? 9,75'i şöyle yapacağız. 75 bölü 30 diyeceğiz. Aynen. Günlüğümüz 0,32 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0,32, bunu da 79'a çarpacaktık. Bunu da 79'a çarptığımızda 25,67'lik bir faiz alacağız arkadaşlar. Ne kadar AXS'imiz vardı bizim? Şurada hesaplamıştık. Hesaplamamış mıydık? Bir daha hesaplayalım. 25,67 faizimiz var. 825 bölü 144 dediğinizde 5,72 AXS'imiz var. 25,67 de faizimiz vardı arkadaşlar.
Tabii bunu bir de 100'e böleceğiz. 1,47 AXS alacağız arkadaşlar. Buradan ödül olarak 79 günün sonunda bir AXS'in 144 dolar olduğunu düşünürsek, onu da dolara hesaplarsak 211 dolar da buradan bir karımız olacak. Tabii bu oran düşmezse, bu oranlar her gün düşüyor arkadaşlar. Yani baktığınızda 90 gün için AXS mi RON mu? RON biraz daha riskli. Ben riski seviyorum, RON riskini alacağım derseniz RON. Hayır ben AXS'ciyim, AXS'in riskini sadece alayım diyorsanız AXS, çünkü burada arkadaşlar sadece RON'un değil aynı zamanda WETH'in de riskini alıyorsunuz. Yani Ethereum'un da riskini alıyorsunuz. Bunları iyi hesaplamak lazım. Umarım bir şeyleri anlatabilmişimdir. AXS'de stake edebilmek oldukça basit. Burada stake butonuna bastığınız zaman cüzdanınızda AXS varsa stake etmek istediğiniz miktarı buraya yazıp stake dediğinizde stake ediyorsunuz arkadaşlar. İkisini karşılaştırdık. Bana sorarsanız AXS staking bir tık daha mantıklı, bir tık daha cazip. Çünkü ben piyasanın bu 90 gün içerisinde çöker çökmez ne olur ne biter riskini almak istemiyorum. Zaten AXS riskine giriyoruz stakeleyerek. Üstüne bir de Ethereum riskine girip ikili bir farma girmeyi hiç mantıklı bulmuyorum. Bu tamamen benim şahsi görüşüm. O yüzden buradaki kazımın da daha uzun süreli olduğu düşünülürse bence stake.axinfinity.com bu videonun kazananı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Anlattıklarımın hiçbir bir yatırım tavsiyesi değil. Lütfen bu videoya bakarak bir karar alıp uygulamayın. Kendi araştırmanızı mutlaka yapın. Mutlaka şurada Ronin hakkında paylaşılan bilgileri de okuyun. İnternete mutlaka bir göz atın. Teknik temel analizi yapın. Akabinde kendi kararınızı kendiniz verin. Ben sadece bilgilendirme amaçlı bir videoyu sizinle paylaşıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.